Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in dün akşam tanıtımı yapılan Atasay reklam filminden yepyeni en güzel muhteşem kareleri yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, dün akşamki reklam filminin en güzel kareleri. Hande Erçel öyle bir iş ortaya çıkardı ki herkes hayranlıkla izledi. İşte sizler için birbirinden güzel ve muhteşem Atasay koleksiyonunu takdim ediyoruz. İnanıyoruz ki kapsül koleksiyonu tüm çabalara, tüm zahmetlere değecek ve muhteşem bir başarı yakalayacak. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.